Bu video Vlad ve Niki'nin oluşturulmasına yardımcı olan ürünleri içerir. Çocuklar, kaçış odasına hoş geldiniz.
Vay canına.
Vay canına.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Nasıl çıkılır?
Ah, düşünmelisin.
Ah! Tüm anahtarları bulmalıyız.
Hadi gidelim.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ah.
Evet. O benim arabam. Salla, salla, salla.
Benim sıram. İyi. Oo.
Bu sahte bir örümcek.
B.
Benim sıram. Tenis topum var.
Sıra bende. Oo. Vlad ve Niki roketçi boyun seti. Vay harika.
Sıradaki benim. Bir anahtar bulduk.
Evet.
Çok iyi.
6 anahtar daha bulmalıyız.
Hadi gidelim.
Ne yapacağımı biliyorum.
Uhu. Evet.
Buldum.
Evet.
Açıldı. Aa, anahtar. Ne yapacağımı biliyorum. Hadi gidelim. Evet.
Oh. Oh. Ha. Ha.
Ah!
Vay canına, balonları severim. Oh. <laughs> Anahtarı buldum.
Çok iyi.
Vay, anahtarı bulmam gerek. Aa! Yılan anahtar değildir. Kamyon mu? Oh, bir şey hissediyorum. Buldum. Sıradaki ne?
Sıradaki ne?
Kelimeyi toplamanız gerekiyor.
O. Evet. Evet.
P. Yaptık.
E.
N. Evet, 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 evet.
Evet, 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 evet.
Aferin çocuklar.
Evet, yaptık. Çak meşlik.
Evet.
Evet.